Hadi gelin önümüzdeki birkaç dakikada Kuveyt Türk'ün 2026 yatırım raporuna derinlemesine bir dalış yapalım. Bakalım paramızı nereye yatırmamız gerekiyor, ne gibi fırsatlar var? Küresel yavaşlama, Türkiye'nin o yepyeni büyüme hikayesi, bir de raporda geçen o meşhur büyük rotasyon stratejisi. İşte bütün bunları masaya yatıracağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Peki 2026 risklerle dolu zor bir yıl mı olacak yoksa hani o tabirle reel getiri sağlayabileceğimiz, yani paramızın değerini koruyup üstüne bir de arttırabileceğimiz fırsatlar mı sunacak? İşte bu aslında hepimizin aklındaki o büyük soru. Gelin bu analizin sonunda cevabı birlikte arayalım.
Peki nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle, önce bir dünyaya bakacağız, global resim ne durumda? Sonra hemen rotayı Türkiye'ye çevirip o yeni ekonomi hikayesi neymiş ona odaklanacağız. Ardından bence raporun en can alıcı noktası olan o büyük yatırım rotasyonu meselesine geleceğiz. Hangi sektörler öne çıkıyor, spot ışıkları kimin üzerinde? Ve en sonunda da tüm bunları toparlayıp somut bir model portföyde birleştireceğiz. Kısacası adım adım ilerleyeceğiz.
Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız dünya. Raporun altını çizdiği şey şu. 2026 küresel ekonomi için tam bir denge arayışı yılı. Yani kartların yeniden karıldığı, yeni bir normalin arandığı bir dönem.
Şimdi küresel manzaraya baktığımızda ortada ne böyle büyük bir coşku var ne de tam tersi derin bir kriz. Raporun 2026 için kullandığı sihirli kelime ılımlılık. Yani ekonomi ne tam gaz gidiyor ne de ani bir fren yapmış durumda. Adeta ince bir ipin üzerinde yürüyor gibi düşünebilirsiniz. Hassas bir denge söz konusu.
İşte bu grafik az önce bahsettiğim o durumu çok net gösteriyor. Asıl hikaye dünyadaki büyük ayrışma. Bakın, bir yanda gelişen Asya %4.7'lik büyüme tahminiyle resmen dünyanın motoru olmaya devam ediyor. Ama diğer yanda Amerika ve özellikle Avrupa gibi gelişmiş ekonomilerde ciddi bir yavaşlama var. Bu ne demek? Yatırım fırsatlarının da artık coğrafi olarak el değiştirdiğinin en net işareti bu.
Peki bu küresel belirsizliğin tam merkezinde kim var? Tabii ki Amerikan Merkez Bankası, yani Fed. Ve Fed'in içinde tam bir fikir savaşı var desek yeridir. Bir tarafta faizler yüksek kalsın diyen şahinler, diğer tarafta hadi artık indirelim diyen güvercinler. Bu çekişme yüzünden 2026'da para politikaları çok daha hassas olacak. Yani gelen her veriye göre anında pozisyon değiştirebilen biraz da öngörülemez bir yapı göreceğiz.
Peki tamam, dünyada durum bu. Gelelim bize. Bu tablo Türkiye'yi nasıl etkiliyor? Şimdi rotamızı tamamen ülkemize çeviriyoruz. Rapor diyor ki Türkiye ekonomisi artık o toparlanma faslını geçti. Şimdi daha olgun, daha nitelikli bir döneme giriyoruz.
Evet, bu çok önemli. Artık anahtar kelime stabilizasyon ya da iyileşme falan değil. Yeni dönemin parolası çok net. Nitelikli büyüme. Peki bu ne demek?
Artık sadece yüzde kaç büyüdük sorusunu sormayacağız. Asıl soru şu, nasıl büyüdük? Büyümenin kalitesi, sürdürülebilirliği, işte bunlar artık her şeyden daha önemli hale geliyor.
Rakamlara dönecek olursak, Kuveyt Türk'ün 2026 için tahminleri oldukça net. %3.7'lik bir GSYH büyümesi var ama asıl bomba şurada. Yıl sonu enflasyon beklentisi %22.3, politika faizi beklentisi ise %28. Bakın, özellikle enflasyon ve faizde beklenen bu düşüş, raporun geri kalanındaki bütün yatırım stratejisinin temelini, adeta omurgasını oluşturuyor. Bu yüzden burası çok çok önemli.
Hal böyle olunca bu olumlu beklentiler nereye yansıyacak? Tabii ki borsaya. Raporun BIST 100 endeksi için 2026 yıl sonu hedefi tam 15.250 puan. Yani bugünkü seviyelerden baktığımızda hiç de fena olmayan bir yükseliş potansiyelini işaret ediyor.
Ve şimdi geldik raporun kalbine, analizin en vurucu, en iddialı kısmına. Rapor diyor ki, oyunun kuralları değişiyor. Yatırımcıların artık pusulalarını bambaşka bir yöne çevirmesi gerekecek.
Peki bu büyük değişimin arkasındaki o sihirli kelime ne? Dezenflasyon. Bakın, bu çok karıştırılır. Enflasyonun düşmesi değil bu. Fiyat artış hızının yavaşlaması demek. Yani evet, fiyatlar yine artıyor olabilir ama artık eskisi kadar hızlı değil. İşte bütün yatırım tezi ekonominin bu dezenflasyon sürecini başarıyla yürüteceği varsayımı üzerine kurulu.
İşte bu tablo o değişimi mükemmel bir şekilde özetliyor. Eskiden, yani yüksek faiz döneminde oyunun kuralı belliydi. Paranın adresi mevduat, yani bankacılık sektörüydü. Bu eski oyun kitabıydı. Şimdi ise faizler düşerken yeni bir oyun kitabı yazılıyor. Ve bu yeni kitabın kahramanı kim? Sanayi sektörü. Neden? Çünkü düşen borçlanma maliyetleri fabrikalara, üretime, reel ekonomiye resmen can suyu olacak.
Zaten raporda bu düşüncesini çok net bir alıntıyla ortaya koyuyor. Diyor ki bu yeni dönemde yatırımcıların yüzünü fabrikalara, üretime ve hizmet ihracatına dönmesi gerektiğine inanıyoruz. İşte bütün stratejinin özeti aslında bu tek cümlede saklı.
Güzel. Odak noktası reel ekonomi. Fabrikalar, üretim, anladık. Peki ama tam olarak nereye bakacağız? Hangi sektörler parlayacak? Rapor en büyük fırsatları nerede görüyor? Hadi gelin şimdi spot ışıklarını o sektörlere çevirelim.
Raporun ilk önerisi defansif büyüme dediği sektörler. Yani ne demek bu? Ekonomide dalgalanmalar olsa bile ayakta kalabilen, fırtınalara karşı daha dayanıklı ama aynı zamanda büyümeye de devam edebilen şirketler. Bunun da en güzel iki örneği, talebi kolay kolay kesilmeyen sağlık ve ilaç sektörüyle her koşulda güçlü nakit akışı sağlayan gıda ve giyim perakendeciliği.
Gelelim genel olarak sanayi sektörüne. Burada sihirli kelime seçicilik. Yani rapor gidin bütün sanayi şirketlerini alın demiyor. Tam tersi. Adeta bir cerrah titizliğiyle seçim yapmaktan bahsediyor. Neye bakacağız? Finansalları güçlü olacak, ihracat potansiyeli olacak, borçluluğu yönetilebilir seviyede olacak. İşte bu şirketleri bulup çıkarmak gerekiyor.
Tamam, teoriyi anladık. Strateji cepte. Şimdi bütün bunları pratiğe dökme zamanı. Bakalım Kuveyt Türk anlattığı bu stratejiyi nasıl somut, elle tutulur bir model portföye dönüştürmüş.
İşte karşınızda model portföy. Bütün o analizin ete kemiğe bürünmüş hali bu tablo aslında. Dikkat ederseniz aslan payı, yani en büyük ağırlık %20'şer payla BİM ve Tüpraş'a verilmiş. Yani reel sektörün ve tüketimin iki dev ismi. Bu seçim az önce dakikalardır konuştuğumuz o yüzünü reel sektöre dön ve defansif büyüme stratejisinin birebir yansıması.
Ve gelin bu detaylı incelemeyi şöyle düşündürücü bir soruyla bitirelim. Küresel büyümenin yavaşladığı, genel rüzgarların pek de sert esmediği bir dünyada asıl mesele belki de rüzgarı arkasına almak değil, doğru hikayeyi bulmaktır. Ne dersiniz? Raporun da altını çizdiği gibi 2026'nın kazananı galiba piyasanın geneliyle savrulanlar değil, kendi güçlü hikayesini yazabilenler olacak.